Günaydın. Evet. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Umarım siz de çok iyisinizdir. Ve şu an sabah rutinim. Yani bir günlük vlog yapıyorum ve çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi hemen şunu şöyle koyuyorum. Evet, şimdi hemen yüzümden maskeyi çıkaracağım. Ardından bir duş alacağım. Yani sonra biraz daha bakım yapacağım. Ardından ne bileyim telefonla, telefona falan bakınırım. Süresi gelene kadar. Sonra işte beraber şöyle TikTok çekeriz. Siz de benim nasıl çektiğimi izlersiniz. Sonra ne bileyim yani belki e, biliyorsunuz zaten dünden yirmi dört saat şakadan Zeren'le beraber buluşabiliriz. Yani bunlar olabilir. O zaman hemen başlıyoruz. Eğer öyle bir şey olursa e, Zeren'le e, adımım Zeren'le beraber Aquapark'a gitmek. Yani çok heyecanlı olacak. Neyse şimdi o zaman hemen duş alacağım. Uhu, ve duştan çıktım. Şimdi üst seçme vakti. Bu bana çok yakışıyor bence. Onun için bunu giyeceğim. Bunu da şöyle hemen atıyorum kirli sepetine. Bu da yıkansın. Şöyle bir tane KitKat olmadan bakım hiç olur mu? Evet, hemen şimdi geçiyoruz. Bu arada size gece videodan sonra burayı toplayacağım demiştim ama toplayamadım. Özür dilerim. Evet, şimdi parfüm. Bundan bol bol kullanıyorum çünkü kokusu çok az ve çok güzel kokuyor. Krem. Tamam. Biraz da bundan şey yapalım. Papatya özlü. Tamam. Hemen şöyle biraz masaj yapalım. Tamam. Sonra e, bildiğiniz gibi şurada maskem var. Birazcık da ondan yapalım. Tamam.
Ve bakın bitti. Şöyle koyuyorum. Bakalım bu şey gözlük yakışacak mı? Bilmem. Yani değişik oldu ama böyle daha iyi <laughs> bence. Evet. Aa, bakımda çikolatamı yemeyi unuttum. Çikolatamı da yedim. Ve hadi şimdi hemen Zeren'i çağıralım. Alo Zero. Efendim kanka. Ya düşündüm de bugün seninle böyle bir eğlence falan yapsak, aquaparka falan gitsek, mayo alsak. Tamam, bana uyar o zaman, ben senin eve geliyorum. Tamam kanka, bay bay. Kavuştuk, kavuştuk, kavuştuk ve kavuştuk. Evet, benim burada hemen e, şöyle bir tane çantam var. <gasps> Gelin oraya bunları götürelim. Sen şu ışığı tut. Daha mayo alacağız. Yanıma yeterince para aldım. Ve şimdi hemen mayo almaya gidiyoruz. Arkadaşlar az önce denedik ve arabaya ışık sığmadı. Onun için ışığımızı almayacağız. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, iki tane mayo aldım. Bu Zeren'inki, bu da benimki. Şöyle hemen koyuyorum çantama. Yani Zeren'e veriyorum. Şimdi hemen ödeyeceğiz. Merhaba. Ay merhabalar. Ee, şey biz bu iki mayonun fiyatını öğrenmek istiyoruz. <gasps> Bir dakika, siz Toca, Toca Sokak mısınız? Evet, o benim. <gasps> Ay size hediye olarak şöyle bir paketleyeyim onları ben. Hiç gerek yok. Sizinle tanışmak bizim için onurdur. Onun için ben size hiç parasız da verebilirim. Yok öyle bir şey olamaz ya. Kabul edemem. Buyurun. Hayır lütfen istemem. İyi günler. İyi günler Toca Sokak Hanım. Evet, mayolarımızı aldık. Şimdi hemen gidiyoruz. Anne, oradaki ünlüyle fotoğraf çekilebilir miyiz? Çekilin kızlar, bakın şurada telefonum var. Tamam, teşekkürler. Gel. Toca Sokak abla. Efendim can, canım. Ya fotoğraf çekebilir miyiz? Tabii gel.
Ama Zeren de olsun. Ay yerim ben seni. İkiniz beraber mi? Evet. Hayır, tek. Tamam. Gelin o zaman şöyle. Gerçek. Çık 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 çık. Al bakalım. Heh, tamam. Al sen de. Çık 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 çık. Oldu. Şimdi ben çekilebilir miyim? Tabii. Geç, ben çekeceğim. Çık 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 çık. Oldu. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kan- kanala abone olun, tamam mı? Aboneyiz. Abone. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Toca Sokak Hanım. Merhaba. Merhaba. Jacuzzi'mize girmek ister misiniz? Yüzebilirsiniz. İçecekleriniz size doğru geliyor. Deneyelim mi? Olur. Hadi gel. Hı hı. Arkadaşlar şu an çok güzel. Fotoğraf çekilmekten kusura bakmayın, sizi unuttum. Bir şey diyeyim mi? Ben biraz sıcakladım. Evet, ben de. Ne dersiniz? Güzel mi? Evet, güzel. Buyurun, hangi kaydıraktan kaymak istiyorsanız kayabilirsiniz. Ben sarıdan kayacağım. Ben yeşilden. Aa! Beni bekle. Ben ben önce çıktım. Arkadaşlar da görmüştür zaten. Sen önce çıktın Zeren abla. Tamam kalk hadi. Ben yanlışlıkla yaptım. Bu sefer ben kazanacağım. üç, iki, bir başla. Ben kazandım. Aha, sorun sorun. Aa. Evet, Toca Sokak abla kazandı. Neyse. Gel. Yandım ya. Artık gidelim mi? Ben çok sıcakladım. Evet, ben de. Hadi gel. Gitmeyin. Telefon numaranızı verin.
Telefon numaram yok. Ama telefonun var. Aa! Görüşürüz tatlışlar. Gitme. Elimizden kayıp gitti. Evet arkadaşlar, e, sizinle beraber çok güzel bir gün geçirdik. Yani akşam oldu. Saat yani üç mü dört mü ne? Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.